Oh be, açı oynamaz derler ya, işte bugünkü açayı bendim arkadaşlar. Karnımı burada bir güzel doyardım. Doyardım yalnız, doyurdum değil. Kebapçıda mis gibi iki tane tam böyle çift lavaşlı kebap yedim. Efsane doyurdum karnımı. Yalnız 85 kiloydum, 95 kilo olarak çıktım buradan ya. Şaka şaka, 85 değilim arkadaşlar, 68 kilo zayıf bir insanım ben. Buradan böyle yemeğimi yedim, karnımı doyurdum. Yola kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biliyorsunuz ki havalar çok sıcak, burada yanıyoruz, eriyoruz, bitiyoruz. Dondurmada da artık fazla bir istek olduğu için dondurmacılar yetiştiremiyor dondurmaları. Onun için de hızlı bir şoför lazımdı. Biz de hızlı şoför olarak ölüm dondurmayı bulduk arkadaşlar. Ölüm dondurma sizlerle beraber bugün ölüm dondurma İstanbul'dan Edirne'ye acil bir şekilde dondurmaları götürmeye, teslimata çıkacak arkadaşlar. Yani ölüm kargoyu bir kenara koyduk. Ölüm taksiyi bir kenara koyduk. Ölümlü her şeyi bir kenara koyduk. Turizmi şusu busu derken karşımıza bugün de ölüm dondurma çıktı arkadaşlar. Isuzu NPR kamyonumuz var. Hemen şöyle size göstereyim dışarıdan da. Kamyonumuz bu şekilde arkadaşlar. Bence gayet tatlı güzel bir kamyonumuz var. Bununla bakalım jete kalkabileceğiz mi? Dondurmayı en hızlı şekilde götürmek için elimden gelen her şeyi yapacağım arkadaşlar. Bu arada bir oylamamız vardı. Kaldırımlara çıkalım, sıkıntı yok. Hatırlarsanız, kaldırımda gitmiyor. Ha, gidiyormuş. Hatırlarsanız oylamada arkadaşlar 4 tane seçenek vardı. Bu 4 tane seçenekten en çok seçileni tabii ki de deliler gibi sür, çılgınlar gibi sürdü arkadaşlar. Biz seni böyle tanıdık, böyle devam et diyenler var. Ben de böyle tanındım, böyle devam ediyorum arkadaşlar. Ölüm dondurma yollara çıktı fakat dondurma dondu yani. Harbiden yolları dondurduk arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Yolları dondurduk lan. Ana, inip mi götürsek, ne yapsak? Elimize alsak dondurmaları. Böyle inip götürsek elimize alıp dondurmaları ne olur ki yani? Baksanıza şu trafiğe, Allah'ını seversen. Gel gel kamyon gel. Gel otomatik pilot gel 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 abi gel gel gel. Gel buraya kadar gel abi gel otomatik pilot gel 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 gel. Çok iyi geliyorsun, helal olsun sen var ya. Otomatik pilotu çok güzel yapmışlar. Yani yeni teknoloji isuzu NPR kamyonlarda böyle bir güzellik var arkadaşlar. Otomatik pilot görmüş olduğunuz gibi aldı başını gidiyor. Lan dur, beni almadın, beni almadın lan, beni almadın lan, dur lan dur. Dur bir dakika dur. Beni almadın beni. Gel beni al. Gel beni al. Lan kamyon. Kamyon beni al beni. Kamyon. Kamyon beni al beni. Alo. Bu kamyon manyak arkadaşlar. Beni almadan gidiyor. Beni almadın oğlum. Gelsene buraya. Ya arkadaşlar bir insanın kamyonu bile kendisini sevmiyor ya. Kamyonum beni sevmiyor arkadaşlar. Bineceğim abi bu kasaya, al beni burada götür hadi. Al abi beni burada götür hadi ha. Ha tutundum buradan. Devam et usta. Otomatik pilot devam et. Ya basma basma düşeceğim la. La düştüm lan. Ha, gel buraya gel. Otomatik pilotuna başlatmış şimdi. Gel buraya. Gel buraya, bineceğim ben sana. Çabuk gel buraya. Gitme gel. Allah'ın manyağı otomatik pilot ya. Şoförü almadan gitmeye kalkıyor. Ne psikopat otomatik pilotları. Allah belanı, sen nereden çıktın lan deli. Yavaş gel bak, beni de etme, vurmayayım kafana ha. Arkadaşlar bu arada otomatik viteste oynuyorum çünkü aracı 6 vites yapamıyoruz. Burada da 6 tane vites var. Takviyesiydi, aktarmasıydı falan, onları ben pek bilmediğim için otopa girmek istemedim. İstanbul'dan sıkıntısız bir şekilde çıktık çok şükür.
Bir kere bir tane trafik modu bulmuştum. Nereden bulduğumu ben de bilmiyorum. Buldum böyle, indirdim. Ulan o trafik modundan dolayı FPS'im hepten düşüyordu. O trafik modunu artık kaldırdım arkadaşlar. Kaldırmasaydım zaten şu an buradan çıkmamızın da mümkünatı bence pek yoktu. İyi ki o trafik modunu kaldırdım. Çünkü aşırı derecede bir trafik yapıyordu. Yani inanılmazdı gerçekten. Burada ne var? Mall of İstanbul mu burası? Ben buraları hep karıştırıyorum arkadaşlar. İstanbul'da yaşayıp İstanbul'u bilmeyen bir cahilim ben ya. Evinden dışarı çıkmayan, kendi halinde takılan bir çocuğum ben. Yalnız bu Isuzu da hiç basmıyor, onu fark ettim. Yani jete kalkalım diye bize bu arabayı verdiler. Ben bununla nasıl jete kalkayım? Ben bununla nasıl ölüm dondurma dağıtayım yani? Ölüm dondurma dediğin öldürür yani. Dondurmayı yerken kendinden geçeceksin yani. Böyle olmaz ki. Biz bu adamlara nasıl reklam yapacağız? Nasıl vereceğiz dondurmaları? Bir aksiyona girmemiz lazım. Böyle olmuyor, böyle olmuyor arkadaşlar. Ya bu enayiler hala OGS'de mi bekliyor ya? Lan kaç videodur söylüyorum. İnsan biraz akıllanır lan. Yazın Kerem Kulak, aratın izleyin ya. İnsan birazcık akıllanır oğlum. Girin şurada şey yapın ya. HGS alın bir tane, HGS'den geçin ya. Lan ben adamlara yetişemiyorum. Kendimi çok kötü hissediyorum şu anda. Ana, gerçekçi isteyenlerin tam istediği bir video oldu bu. Ölüm dondurma olmadı ki bu. Gayet sağlıklı bir şekilde dondurma taşıyoruz biz şu anda. Ana, moralim bozuldu arkadaşlar. Neyse o zaman ben de ne yapayım? Kahvemi yudumlayayım ya. Ya da yudumlamayayım, bardak çok sıcak, elim yandı. Onu da yudumlamıyorum. Bakın vites atıyorum, gördünüz mü? Vum, vum. Videoda şey olsun böyle. Görüntü olsun kamerada. Of ne güzel vites atıyorsun Kerem abi. Bu kadar şekil vites atma ya. Bak bak, tam bir tofaşçı bak. Şöyle çekiyorsun. 4'e çektim, 6'ya çekmem lazım. Gerçi Tofaşlarda 6 yok lan, ne diyorsun sen? Kamil. Lale Festivali. Lale insanlar davetli buraya. Lalelerin hepsi davetli. Ne lalesi olduğunu söylemiyorum ama lalelerin hepsi davetli buraya. Lan biz bu şekilde yolu bitiremeyiz, bitiremeyiz. 80 ne? 83 ne? Ben böyle yolu bitirebileceğime inanmıyorum arkadaşlar. Canım çıkıyor şu anda, ciğerim soluyor. Yol sanki gidiyorum gidiyorum ama hep aynı yerdeymişim gibi hissettiriyor. Gerçekten şu anda inanılmaz derecede sıkılmaya başladım ya. Neden böyle bir kamyon verdiler ki bana? Bunlar beni hiç tanımıyor ya da beni gerçekten hayattan soğutmak için ya da sabrımı sınamak için böyle bir şey yapmaya kalkıştılar. Baksanıza, Ducato geldi bizi yanımızdan geçiyor. Az önce bir kamyon daha geçti. Şimdi bir otomobil daha geçiyor. Ben bir daha bu dondurma şirketi için çalışmam arkadaşlar. Ölüm dondurmayı çağırmasınlar buraya. Ben daha bunlarla anlaşmam. Scope mudur nedir falan. Yani beni çağırmayın abi. Benden uzak olsunlar ya. Böyle şey mi olur abi? Bu dondurmalar erir lan. Araba eridi lan gidene kadar. Birazcık mantıklı düşünün. Gidene kadar arabayı erittik. Dondurmalar nasıl dayansın yani? İçinde dolap var. Dolap eridi lan. Bak polise bak, polise. Tabi normalde hepinizi tokatlıyordum. Şimdi geçin geçebildiğiniz kadar. Tabi siz de haklısınız. Zamanında yediğin hurmalar şimdi seni tırmalar. Ya öyle bir şarkı da vardı. Şuraya bak. Bir aslan gibi kükrüyordun. Şimdi ne oldu sana? Dar geldi sana İstanbul. Şaziye'de kaçmış Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da vur vur. Çilekli limonataya. Çilekli limonata. Bunu da ben üreteceğim arkadaşlar. Var mı bilmiyorum yani, hiç araştırmadım ama Bir anda çilekli limonata diyesim geldi. Aslına baktığın zaman güzel bir uyum olur. Limonda hafif ekşilik var. Çilekte de böyle bir tatlılık var ki dondurmalarda da öyle aromalar var biliyorsunuz. Dondurmalarda karıştırdığımızda güzel aromalar oluyor. Çilekli limonata ikilisini düşündüğümüz zaman bence tatlı şeyler olabilir. Bunu bir düşünsünler bence içecek firmaları. Düşünün bak. Yaptıysanız bilmiyorum ama yani çilekli limonatayı bir düşünün. Biz en sağ şeride çıkalım ya. Bu yol böyle bitmez ya. Yallah şoför yallah ne bekliysen. Yallah şoför yallah ne bekliysen. Hiç mi Allah'tan korkmuyorsan, beni yolda bırakıysan. Lan çık soldan enayi, frene bastırtma bana boşu boşuna. Sağ sinyal veriyor. Aa, tam ben lan. Oğlum o adam ben olabilir miyim acaba? Birkaç hafta sonraki ben olabilir miyim acaba? Ducato'nun öyle bir modu çıkar mı lan? Çünkü sağ sinyal verdi, sollamayı yaptı ve son dakikada girdi şeride fark ettiyseniz. Bunlar hep çılgın Kerem Kulak'ın yaptığı hareketler yani, biliyorsunuz. Tam benim yaptığım şeyi yapmış. Bu arada harbi diyorum, ömrüm yollarda geçti ya. Şu an yaşlandığımı hissediyorum gerçek anlamda. <laughs> Bu yol bitecekmiş gibi gelmiyor bana. Bu arabanın 9. 10. vitesi falan yok mu lan, bassak gitsek? 8 kamerasında izleteyim bari, alın. Bakın sinematik bir Kerem Kulak şoförlüğü ne kadar da gerçekçi kullanıyor. Şurada sağa geç de bari. Sen de geç, soldan geç beni. Enayi. Sağ şeridi ben alayım. Defol git yolundan. Evet, görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir keyifli yolculuk. Kerem Kulak ile dondurma dağıtımları. Yani bu dondurmalarda harbiden arkada sağlam kaldıysa helal olsun. Ben bile eridim şu an arabanın içinde. O dolap da eridi. Dondurmaları yani bilmiyorum ne vaziyette götüreceğiz. Ne alırlar mı almazlar mı orasını bilmiyorum da. Vermeselermiş abi böyle bir araba. Vermeselermiş yani. Ben dedim bu arabayı alın Kerem'e verin diye. Kendileri vermişler. Bana bunu layık görüyorsanız ben de sizin kör gözünüzü öpeyim ya. Kör gözünüzle buradan gözlük armağan ediyorum. Nasıl olsa gözlüğü de görmeyeceksiniz. Nasıl bir gözlük armağan ettim acaba? Nasıl, sinematik güzel mi arkadaşlar? Bundan sonra hep böyle kullanayım mı? Yorumda evet gelse bile kullanmayacağım bu arada. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Çünkü yani bu açıda bu şekilde kullanmak, hadi şu anda yavaş giderken sıkıntı değil. Ama hızlı giderken şu açıda kullanmak var ya, tam bir işkence arkadaşlar. Yani zulüm, insana zulüm gibi geliyor. Şu anda kontrol etmek bile hani biraz daha zor gibi ama 83'te sabit, baksana şeritten taşmışız. 83'te sabit gittiğimiz için çok sıkıntı olmuyor. Ama az bir şey hızlı olsa bu araba 120-130'da gidiyor olsa ben ne viraja girebilirim, ne şeritte tutabilirim, hiçbirini yapamam. Ama hatırlarsanız çok eskilerden takip edenler bilir. Benim böyle 8 kamerasında attığım makaslar da var arkadaşlar. Yani onları da yapabiliyoruz. 8 kamerasındayken Ford Focus'la ve birkaç bir Mercedes-Benz A45 de olması lazım. Onunla böyle makaslarım var arkadaşlar. Çok güzel oluyor ama o 8 kamerasındayken makas atabilmek var ya, o kadar keyifli bir görüntü koyuyor ki Japoncayı da çözdüm arkadaşlar. Bundan sonra Japonca da konuşmaya başlayacağım. Kobayashi. Türkçeyi çok öğrendim yani. Türkçeyi mükemmel konuşuyorum sanki, böyle eksiksiz kusursuz. Bir de üstüne Japonca konuşmaya başlıyoruz yani. Hiçbir yetmiyormuş gibi. Onu da kattık işin içine. Bu arada Yüksel.
Bu videoyu izlemediğini biliyorum ama kalbimi kırdım biliyor musun? Bana dedi ki arkadaşlar senle dedi gel dedi sana da video çekelim dedi. Kirkenes'e gidelim dedi. Madene girelim dedi. Ben de olur dedim, çekeriz dedim ama sonra o video editlemeye girdi. Video editlemeye girince de biliyorsunuz arkadaşlar bizim birkaç saatimiz ömrümüzden eksiliyor. Video edit işleri bizleri bayağı bir yoruyor. Dedim ki biz bence bugün bittik, yarın çekelim dedim. O da tamam yarın çekeriz dedi, tamam mı? Ondan sonra ben bunu bir sonraki gün yazdım. Dedim ki Yüksel dedim video çekeceğiz mi dedim. Bana dedi ki Kerem dedi ben single'da çektim dedi. Ben bir kaldım böyle mal gibi. Ne yapacağımı bilmiyorum. Moralim bozuldu. Ondan sonra o gün bir de üstüne ablamlara gittik. Oh yani bugünden bahsediyorum, o gün dediğim. Şu anda saat gece 12 arkadaşlar. Ben gecenin 12'sinde yorgun, bitkin, argın gelmiş burada. Araba sürmüşüm zaten. Gelmiş burada biraz daha araba sürüyorum. Allah belanı vermesin. Yani böyle gerizekalı gibi durmanın lüzumu ne orada acaba? Beyin özürlü. Orada ne duruyorsun acaba ya? Orada ne duruyor o arabayı hiç anlamıyorum. Bu lan oha, turbo basmış otobüs lan. Turbolu otobüs yapmışlar. O ne lan öyle, adam turbo bastı gidiyor. Adam modemi söktü götürüyor. Alo. O ne lan, gördünüz mü arkadaşlar? Harbi diyorum helal olsun. O adam bayağı hızlı şoför çıktı. Deli psikopat manyağı seni. Deli psikopat manyağı da ne demek bilmiyorum ama öyle bir şeyler işte. Mazotumuz da tükenmek üzere. Yani bari Edirne sınırları içerisine girelim. Beni yavaşlatmayın. Beni şu an hiç yavaşlatmayın. Mazotunuz tükenmek üzere. Benzin istasyonu bulmalıyız. Vallahi çok büyük sıkıntıya girdik. Hiç bakmadım da mazota. Full depo ile çıktık oradan. Buraya gelene kadar mazotun biteceği hiç aklıma gelmezdi gerçekten. Bakalım yetişebiliriz diye ümit ediyorum. Yetişemezsek de ararım, gelir alırlar bizi. Ne yapalım, yapacak bir şey yok yani. Biz elimizden geldiğince hızlı gelmeye çalıştık. Elimizden geldiğince düzgün gelmeye çalıştık ama mazot, araba içti mazotu yani. Ben anlamadım. 83 kilometre hızla geldik. Çok da yüksek hızlara da çıkmadık. Ama araba mazotu içti bitirdi bildiğin ya. Turbolu otobüs solumuzdan geliyor arkadaşlar ama yavaşladı. Turbosu bitti herhalde onun da. Bizim de pilimiz bitti. Saat şu anda gece 00 bilmem kaç yani. Saat bayağı geç oldu. Ben daha bunu editleyeceğim. Bir de cuma günü saat 12'ye yetiştirmeye çalışacağım. Bu arada cuma günü demişken bu video evet cuma günü paylaşılıyor. Cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Cuma namazımı kılmadığımı sananlar var. Videolar o saatte çekilip o saatte atılmıyor arkadaşlar. Yani bu videolar bir gün öncesinden, saatler öncesinden çekilip editlenip o şekilde yükleniyor. Yani video siz izlerken çekilmiş olmuyor aslında. Bunu bir canlı yayın olarak düşünmeyin yani. Bilmeyenleriniz oluyor. Onlar için söylemek istedim. Bu arada aracımızın mazotu bitti. Biz burada yolda kaldık arkadaşlar. Acil bir yakıt hizmeti çağırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ufak bir acil yakıt hizmeti çağırdık. Sağ olsunlar geldiler, bize de yakıtımızı verdiler. Onlar sayesinde malımızı, dondurmamızı götüreceğiz. Mal gibi dondurma taşıyoruz zaten. Onları da yerine götüreceğiz. Valla Kaç saattir bekliyorum. Yolu da biraz tıkadık. Kırmızıda geçelim artık. Fazla daha geç kalmadan bir an önce teslim edelim. Yani bugün ölüm... Aha bir tane daha rakip firma. Rakip firma. Lan ölüm kargo varken burada, ölüm nakliyat varken, ölüm dondurma varken sen kimsin lan köpek? Rakip firmayı gördünüz değil mi arkadaşlar? Önde de var bir tane. Lan benim yerime seni mi çağırdılar? Hayır. Sen benim... Ha o tarafa mı gidiyorsun? Lan hayır. Sen benim yerime gelemezsin. Gel buraya gel. Gel buraya. Sen kimin yerine? Ha tamam, benim yerime değilmiş. Bir an benim yerime adam çağırdılar sandım. Çok korktum arkadaşlar. Var ya, kavga çıkartacaktım. O zaman biz buraya girelim buraya. Burada bırakalım dondurmamızı. Evet, burası bir bayağı büyük bir mağaza arkadaşlar. Buraya boşaltımını yapacağız dondurmamızın. Gelsinler alsınlar buradan ya. Gelin alın lan, size dondurma getirdim. Bir kamyon dolusu dondurma ama ne kadar sağlıklı, ne kadar erimemiştir onları bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada yavaş yavaş sonuna gelelim. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi en arkalardan Isuzu kamyonlarımız gelmeye devam ediyor. Bunların hepsi bize rakip olduğunu sanıyor ama bu kamyonla istediğiniz kadar adam getirin. Hiçbirisi birbirine rakip olamaz. Ben size bu kadar samimi söylüyorum. Çünkü gerçekten bu kamyonların hepsi 83 km hızlı takılıp kaldığı için bence kimse birbirine rakip olamaz burada. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.